De çok geç yatma yani. Yarın okul var ya. O yüzden diyorum. O yüzden dedim. Tamam kardeşim. Ben çok geç yatmam zaten. Bir yarım saat falan sonra kalkarım. Zaten sen oyundan hiç beni duymuyorsun ki. Tamam. Kardeşler geliyorum yani. Arkadaşlar geliyorum tamam. Akşam akşam bir yere gideceğim şimdi. Arkadaşlar bu işte kardeşinle telefondan oynadığına göre ona hediye almaya gider. Akşam bir yer bulur. Ya. Uf. Abim de her zaman böyle yapıyor zaten. Böyle. Bari ben uyuyayım yani. Ay gözlüğümü çıkartmadım ki. Uyuyacağım. Yastığım aslım. Şöyle uyuyayım. Ay çok uykum vardı. Ben de uyuyacağım abi ya. Çok sıkıldım zaten. Sıkılmayacağım bu kısmı. Of! Bu kim ya? Üf, sabah sabah. Ya efendim. Ne oldu? Neredesin? Sabah köründe ne oldu kanka? Okullar okulun ilk gezisi 25 dakika sonra öğretmen gelecek. Kanka hemen, hemen geliyorum, kapat. Koyayım hemen gözlüğümü takayım. Takayım. Çantam aşağıda, dolaplarım falan var. Burada aşağı indim. Oradan olmaz. Ay uyuyordu ya, dur ya. Abi abi. Üf ne oldu? Okula kalk. Bugün okulum yok. Uyuyacağım. Oynayacağım. Üf, bana ne bok yapıyorsan yap. Sonra öğretmen çağırırsa benden değil. Aynı öğretmendeyiz. Öğretmeni söyleyelim ben o zaman. Hemen gitmem lazım ya. Gelir. Nereye? Anne şunu koyayım mısın? Tamam kızım çantan. Şuradaydı en son. Abi benim ikinci telefonum ya. Geç kaldım. Aramasaydı gebermiştim. Gel. Hocam kanka neredeydin ya? Of kanka iyi ki aradın ha. Geberiyordum yoksa. Tamamdır çocuklar, konuşmayın. Bakın çocuklar. Buradaki şeyi anlatır işte. Na, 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 na. Çıkma zili. Of, kanka ya çok günler. Evet. Evleri dağıldılar. Hoş geldin. Hoş buldum. Akşam çabuk akşam oldu ya. Git gel okula git gel, sıkıldım. Bakayım ne olur, akşam değil. Bu part 4, part 5'te görüşürüz.